Hocam kandida için çok tesirli ürün hangisi, ne kadar temizleyin ürün hangi ürün? Kandida ha. Kandida'ya karşı karamuk seti ha. Hakkari'nin ha'sı. Önümüzdeki hafta Candida'ya karşı yeni bir ürün. Hindistan cevizi, caprylic asit, kaproleik asit, kaprinik asit, laurik asit gibi orta zincirli yağ asitleri içerir. Bunlardan caprylic asit Candida'nın biyofilmini bozar ve yok edilmesini sağlar. Ama bu bizim <coughs> yeni üreteceğimiz caprylic asit kapsülünde on beş çeşit etken madde var. on beş. Candida'ya karşı etkili olan zerdeçal, kekik, oregano, karamuk, sulforafan, evet, kişniş ama on beş çeşit. Ben bezelyenin ekstraktının Candida'ya karşı etkili olacağı hiç aklıma gelmez. <laughs> Hiç. Bezelyenin ekstraktından özel bir ürün üretiyoruz. Süpekretik saç için. Tesadüfen baktığımda Allah Allah şaşırdım. Dünyada hakkında en çok araştırma yapılan bitkilerden birisi. Ve Candida'ya karşı etkili. Muazzam bir şey. Öyle yenilikler, çok güzel yenilikler yaptık. Caprylic asit, Candida'ya karşı hızlı tedavi. Onun biyofilmini bozan mesela sulforafan, burada Candida'nın üretmiş olduğu sulforafan ve pseudomonas denen bir bakteri var. O da biyofilm üretiyor. Sulforafan. Aa, neredeydi o sulforafan? Ha, şurada. Sulforafan ve F S M ikisi de Candida'ya karşı güçlü etkililer. İkisinde özelliği aynı zamanda Candida'yı yok ediyor. Evet, yani güçlendirdik çok çok. Tedavi sürecini hızlandırıcı bir metot geliştirdik. Çok şükür. Artık Candida sorun olmayacak inşallah. Tedavi sürecini hızlandıracağız. Daha hızlı. Vatandaş altı ay yedi ay yerine üç dört ayda iyileşecek hale getireceğiz. Yarı yarıya tedavi sürecini hızlandıracağız.